Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada ağlama ses geliyorsa <laughs> özür dilerim, kardeşim yine bir şey oldu. Kafasını çarptı. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, aldığım yeni şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Şuradan da anladığınız gibi birkaç bir şey aldığım yeni. Evet arkadaşlar, burada çabuk olmam gerek arkadaşlar. C D kart her an bitebilir. Kardeşim bir de telefon <laughs> krizine girdi. Evet arkadaşlar, Polly Pocket'ıma daha sürpriz yapacağım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi şöyle şeylerimiz var. Robbie Bey'e en son başlayacağım arkadaşlar ve başlayalım. Şöyle hemen. Ha, bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Şöyle bir kulaklık arkadaşlar. Ve bu da arkadaşlar. Ve Barbie'lerinizi takacağınız bir aparat falan ya da kendinize takacağınız ya da kendileri bir şey asacağınız bir şey değil. Bu sizin e, kıyafetinizde bunu omzuna veya tişörtünüzün şu işte arkadaşlar şuradaki kısmına bağlayabileceği, yani bağlamanız için koyulmuş bir alet, mandal. Evet, bu ben arkadaşlar çok anlatılacak bir şey yok işte, bir kulaklık. Ve öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu sefer dinlerin derin Chips. Arkadaşlar burada sallanan şeyi sormayın. Taşlarım. Evet. Arkadaşlar bu vıcık varilmiş sanırım. İsmini öyle duydum. Katalog burada bir yerlerde olmalı arkadaşlar. Ha. Evet, katalogumuz. Şunu arkadaşlar şuraya koydum. Katalogda arkadaşlar ben bunları bulmuştum. Hemen bulayım. Evet arkadaşlar. Vıcık Varil ismi. Şuradan artık görüyorsanız Vıcık Varil yazıyor. İkizim. Evet arkadaşlar, şöyle kılıcının nerede olduğunu hakkında hiç, yani nerede olduğu hakkında daha hiçbir fikrim yok. Şöyle. Evet. Ay vıcık vıcık gerçekten. İkinci çöpsümüze geçelim arkadaşlar. İkinci çöpsümüz şuradan da. Evet, hatırladığım kadarıyla. Çık. Evet arkadaşlar, Binje yıldızmış. Burada da kardeşi olan <laughs> Kinje yıldızmış. Şöyle çöpsümüz. Tuvalet savaşları sanırım arkadaşlar. Evet, bu da bu kadar arkadaşlar. Yani anlatılacak çok bir şey yok aldıklarımın. İşte öyle. Aldıklarım ay bu arada arkadaşlar gösterdiklerimi şöyle şuraya, yani önlere bir yerlere koymaya çalışacağım.
Şimdi öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, benim yirmi üç Nisan'da aldığım böyle Barbie Skipper. Arkadaşlar altlarında yazıyor, tabanlarında ama gerçi görebildiyseniz artık şöyle. Netle yavrum. Tamam neyse, ne, artık görebildiğiniz kadar görmüşsünüzdür. Barbie'mizin yüzü şöyle. İnmiş. Böyle bir rezalet yok. İnan, inanamıyorum Barbie, ne kadar süslüsün püslüsün. Süslü püslülüğünden şeyini unutmuşsun arkadaşlar. Düzeldi sanırım. Düzeldi. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle. Ama bu arkadaşlar yani şey genç bir Barbie'miz arkadaşlar, böyle yetişkin. Şu Barbie'miz gibi değil. Kızı <laughs> gibi diyelim artık. Şöyle. Çok tatlı. Şş, Barbie'nin de saçları çok uzun oluyor değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Evet. Bu da bitti arkadaşlar. Çok şey yok. Anlatılacak çok şey yok. Yok. Tamam neyse abartmayacağım. Şunu şöyle koyuyorum arkadaşlar kenara, görmediğiniz bir geç. Din, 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 din. Tamam neyse. Artık öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar şöyle minik botlar. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Kendi elimden yaptım arkadaşlar bunları ojeyle. Şöyle netler misiniz? Netle. Netle telefon. Arkadaşlar şöyle botlar, bir tanesi şöyle arkadaşlar. Böyle. Niye sessiz konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle arkadaşlar sesim kötü geliyorsa <clears throat> havalar <coughs> yine öksürdüm. <clears throat> İşte arkadaşlar havalar kötü olduğunda sanırım ben hastalandım. Botumuz normalde yeşildi arkadaşlar. Ben bunları boyadım şöyle. İşte. Bir de buna çok koydu zaten arkadaşlar. Biraz çıktı. Ve arkadaşlar onu şuradaki Barbie'mize gönderdim. Video ortasında uyan Polly Pocket. Tam neyse boş verin. Uyurken biz devam edelim. Uyandırmak istemeyiz. Evet şöyle onlardan. Evet arkadaşlar. Şimdi lolüme mi geçsem arkadaşlar? Yoksa şunları kullanacağımız bir şey mi? En son arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ve iyi seyirler diliyorum. Videoya başlamıyorum. Evet arkadaşlar bu son şeylerden ikinci son olarak sonuncu, sonuncu birazdan gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bilin bakalım ismi ne olabilir? Şurada yazıyor tersten ama ben bilemeyeceğim arkadaşlar. Dört yapraklı yonca artı şeytan. Ne olabilir? Yorumlara yazın. Şimdi ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Siz videoyu durdurup zaten karar ver, ver, vermişsinizdir. Yani videoyu durdurup karar verin. Öyle. İsmi arkadaşlar, siz göremezsiniz söyleyeyim. İsmi arkadaşlar Lucky Devil. Öyle. Şimdi arkadaşlar bundan açıyoruz. Bu arada arkadaşlar bize söylemiş miydim bilmiyorum ama şuradaki atletik kulübünden bir tane çıkabilir. No, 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 no. Evet arkadaşlar çıktı. Bize şu çıktı. Evet. Ve arkadaşlar bu bebeğimiz tam bir artist. Evet. Yeah dostum. Şöyle. Kaykay ver. <laughs> Çok güzel. Bu arada arkadaşlar şey. Ben Skipper Barbie'min arkadaşlar telefonu şöyle var. Bir de arkadaşlar şöyle bir biberonu var. Onları göstermediysem özür dilerim. Benim günahım. Evet. Şöyle. Bebeğimizi artık gösterdiysek. Finale yaklaşalım. Yani finale geçelim. <clears throat> Ve geçelim. Den, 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 Evet arkadaşlar hamur. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Delirdi. Evet arkadaşlar ben şunu yeniden şöyle koyuyorum. Ve maviyi açalım. <laughs> Berkan da yanımda arkadaşlar sallıyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu bir ayarlayayım. Arkadaşlar şu an tek istediğim şey keşke kokulu bir şey olsaydı. Ay internet. Çünkü arkadaşlar kokusu çok güzel. <sighs> L E D Summer olanlar bilir bu kokuyu arkadaşlar.
Dudak gibi.
Evet arkadaşlar dudak gibi. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar videodan önce ben sarıyı açmıştım.
Peynir.
<laughs> Evet arkadaşlar, buna peynir yapılır. Ve çok güzel kokuyor.
Ben de peynir.
<laughs> Evet. Berkan'ın doğru söylüyor. Arkadaşlar bu arada videoya yani yorumlara şey yazabilirsiniz. Benim başka göstereceğim arkadaşlar, tanıtacağım minişlerim de var. Bir de arkadaşlar tanıtacağım Barbie'lerim falan var arkadaşlar. Barbie mi minişmi yorumlara lütfen yazın. <laughs> Onu çok istiyorum. Evet ve beyaza gelelim. Son olana. Ya.
Ah! Ev rengi, duvar rengi.
Çok güzel arkadaşlar.
Duvar.
Bizim duvarımızın rengi. Evet. Arkadaşlar şimdi bir şey yapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar son şeyimiz. Miau. Arkadaşlar benim kedili çantam. Tatlı böyle cüzdan gibi bir şey arkadaşlar. Ben bunları daha çok Barbie'lerimiz için kullanıyorum. Ama çok tatlı, çok ponçik. Çok arkadaşlar böyle snow rice yapmıyor ama yine de. Evet arkadaşlar nerede kalmıştım işte, çok pofidik. Snow rising yapmayın ama çok pofidik. Çok tatlı, çok yumuşak. Çok tatlı. Tamam arkadaşlar, ben hemen bir şey yapıp geliyorum. Bir yere gitmeyin, ekran başında kalın. Evet arkadaşlar, bitirdik.
Aa, evet arkadaşlar.
Dur.
Böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size teşekkür ederim. Thank you diye bu arada arkadaşlar buradan Ceren, Ceren kuzenime, yani Ceren kuzişime, en iyi ana sınıf arkadaşıma.
Bir de böyle yaptık arkadaşlar.
Buradan hep yanımda olup beni bırakmadığı için thank you'lar gönderiyorum.
Arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Like atmayı unutmayın. Bizim abone unutmayın. Bak ve bildirim atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bay bay. Sizi seviyorum.
Bay bay arkadaşlar, sizi de seviyoruz.
Evet.
Size yıldızlar göndereceğiz. Çok güzel yaptığınız yorumları kalpler göndereceğiz ve görüşmek üzere.
Evet. Arkadaşlar videomuzu beğen
Bir dahaki şeye görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı.
unutmayın ve sizlerle birlikte sizlerle birlikte Balkan ve Bilal abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.